Bütün Ege'de eski dokusunu nispeten de olsa koruyabilmiş az sayıdaki sahil yerleşimlerinden birisi Foça. Eski ve Yeni Foça olarak iki bölümlü bir ilçe. Korunmuş olanı eski Foça. Foça, yani eski Foça ilk görüşte insanı çarpan bir yer. Denize bakıyorsunuz, önde balıkçı tekneleri. Arkada mavi ve ötede küçücük adacıklarla güzeller güzeli bir koy. Karaya dönüyorsunuz, daracık taş sokakları, eski evleri ve güzel insanlarıyla güzeller güzeli bir küçük ilçe. Bunların hepsine birden Foça deniyor ve insanı ilk görüşte sarıp sarmalayıveriyor. Foça'da bir öykü anlatılmakta ve öykü Foça'ya çok yakışmaktadır. Foça'da bir kara taş varmış, bunu herkes biliyor da nerede olduğunu kimse bilmiyormuş. Gezip dolaşırken bu taşa basan mümkünü yok. Bir daha Foça'dan kopamıyormuş. Çok zorlanıp bir yerlere gitse de mutlaka dönüp dolaşıp gene geliyormuş Foça'ya. Yolu bir kez Foça'ya düşen herkes bu öyküyü duyunca dolaşıp durur sokaklarda. Belki kara taşa basarım da bu güzel yerde kalırım umuduyla. Bize kalırsa Foça'nın her yeri karataş. Foça'yı görüp de sevmemek, dönüp gelmemek mümkün değil de ondan. Foçalılar kentlerini şimdilerde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan sevimli Akdeniz fokları ile simgeleştiriyorlar. Ama eski Foçalıların simgesi horozdu. Dirliğin ve erken uyanışın sembolü horoz. Foça'ya girince bir horoz heykeli göreceksiniz. Yüzlerce yüzlerce yıl önce Phokaialılar, yani Foça'nın eski sakinleri, tahtadan horoz heykellerini meclislerine, tapınaklarına ve gemilerinin burunlarına koyarlarmış. Foça'da bugün de bir yerlerde bir altın horoz olduğuna inanılıyor. Bir sürü insan yıllardır altın horozu arayıp duruyor, fırsat bulurlarsa da sağa solu kazıyorlar. Foça'da altın horoz var gerçekten. Foça'nın ta kendisidir. Foça ve çevresi büyülü doğal güzelliklere sahiptir. Siren kayalıkları ve Foça adaları da bunlardan en fazla dikkat çekenler. Efsaneye göre bir zamanlar bu adacıklarda deniz kızları yaşıyor ve balıkçıların yolunu şaşırıp teknelerinin batmalarına neden oluyordu.
En büyüğü Orak Adası olan adalara doğru tekne yapabilir ve şansınız varsa bir fok balığına rastlayabilirsiniz. İşin ilginci bu adaların silüeti de fok balığını andırıyor. Tarihi yapılara meraklı olanlar da Foça'da kendilerini çok mutlu hissedebilir. Foça'ya 10 kilometre uzaklıktaki Kaya Anıt Mezar, Taş Ev, yine bir kaya mezar olan Şeytan Hamamı, Beş Kapılar Kalesi ve Osmanlı zamanından kalan hamamlar Foça'da gezebileceğiniz tarihi yapılardan bazıları. Foça'nın bir özelliği de Foça evleri. Geleneksel Foça evleri, kule evler, bitişik düzen evler ve tek tip evler olmak üzere 3 gruptan oluşuyor. Bunlardan kule evler yüksek olmaları nedeniyle böyle anılıyor. Bitişik düzen evler adından da anlaşılabileceği gibi yan yana yapılmışlar ve kapılarından doğrudan sokağa çıkarılıyor. Ve Foça'nın taş evlerinin arasında dolaşmak, limanda balıkçıları seyretmek insana zamanda yolculuk yapıyormuş hissini veriyor. Zaten Foçalılar yüzyıllardır geçimlerini balıkçılıkla sağlıyorlar.